Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle içerisinde havuç, dereotu, ceviz, peynir bulunan kıyır kıyır ağızda dağılan harika bir mısır unlu poğaça yapımını paylaşacağım. Şimdi yapımına geçelim. Karıştırma kabımızın içerisine 200 gram oda ısısında tereyağımızı alalım. Üzerine de 1 çay bardağı ayçiçek yağı, bir tam bir de sarısını üzeri için ayırdığımız yumurtamızı alalım. Önce güzelce bir karıştıralım. Daha iyi karışması için şöyle bir çırpıcıyla da karıştırabilirsiniz. Bu şekilde daha güzel karışıyor. Şimdi bir yemek kaşığı yoğurdumuz var. Bunu ilave edelim. 2 yemek kaşığı üzüm sirkesi, elma sirkesi de olabilir, fark etmez. 1 yemek kaşığı toz şekerimiz var. Onu da ilave edelim. 1 tatlı kaşığı tuzumuz var. İlave edip hafifçe karıştıralım. Şimdi de şöyle 1 tatlı kaşığı dolu kabartma tozu, yarım çay kaşığı karbonat, 1 çay kaşığı mahlep, 50 gram bıçakla kıydığım cevizim var. Yarım demet dereotu, 2 adet küçük boy kabuklarını soyup rendelediğim havucum var. Bunu da ilave ediyorum. Ve tekrar karıştırıyorum. Bir bardak da mısır unumuz var. Bunu da ilave ediyoruz. Şimdi yavaş yavaş unumu ilave etmeye başlıyorum. Şimdilik 3 su bardağı klasik su bardağıyla hazırladım. Önce karıştırıyorum. Daha sonra elimle yoğuracağım. Unumu kontrollü bir şekilde ilave ediyorum. Kıvamına göre yavaş yavaş tekrar katacağım. Üçüncü bardak unumu da ilave ettim. Şimdi yavaş yavaş elimle yoğurmaya geçtim. Dördüncü bardağa devam ediyorum. Dediğim gibi yine kontrollü şekilde yavaş yavaş ilave ederek devam ediyorum.
Unun cinsine göre, yumurtaya göre farklılık gösterebilir. Arkadaşlar bunu her tarifimde mutlaka belirtiyorum. Un ölçüsü fark edebilir. Son bardağınızı yavaş yavaş kontrollü bir şekilde şöyle birer kaşık kadar ilave ede ede öyle yoğurun. Bu bütün tarifler için geçerlidir. Kurabiyeler, poğaçalar için. Son bardağınızı mutlaka kontrollü ilave edin. Şöyle yarım bardak kadar kaldı. Un ölçüsü yeterli. 3,5 su bardağı un tam geldi. Evet, artık hamurum toparlandı. Şöyle şekil veriyorsanız tamam olmuş demektir. Poğaça hamurları çok katı olmaz zaten. Katı olursa sert düşer poğaçalarınız. Ama güzelce hamurumuz toparlanıyor. Hamurumun üzerini örtüyorum. Bir streç filmle. İyice kapatalım. 30 dakika bu şekilde buzdolabında hamurumuzu dinlendiriyoruz. Hamurumuz 30 dakika buzdolabında dinlendi. Şimdi üzerini açalım ve artık şekil vermeye geçelim. Hamurumuzdan şöyle cevizden biraz daha büyük parçalar alalım. Yuvarlayalım ve hepsini bu şekilde hazırlayalım ki hepsi eşit oranda, eşit büyüklükte olsun. Şu büyüklük yeterli. Şimdi bütün hamurumu aynı bu şekilde hepsini yuvarlıyorum. Şimdi poğaçalarımızın içini koyup şekil vermeye geçelim. 150 gram kadar elimde beyaz peynirim var. Bu normal klasik beyaz peynir. Şimdi bir tanesini alalım. İsterseniz elinizle de yapabilirsiniz. İsterseniz benim gibi şöyle bir tabakta da olabilir. İçerisine de şöyle yarım tatlı kaşığı kadar beyaz peynirimizden koyalım. Ve poğaçamızı kapatalım. Şu şekilde bastıralım iyice. Tepsimizi alalım. Şu şekilde kapatalım. Şöyle iyice bastıralım. Şimdi bütün poğaçamızı bu şekilde peynirlerini koyup şekillerini verip tepsimize alalım.
Poğaçalarımız hazır. Benim ölçülerimde, benim boyutlarımda 24 adet poğaçamız oldu. Bu büyüklüğüne, küçüklüğüne göre sayı değişebilir, önemli değil. Şimdi çırpmış olduğum bir adet yumurta sarım var. Bunları üzerlerine sürüyorum. Poğaçalarımızın üzerlerine şimdi kabak çekirdeği içi atıyorum ben. Orijinal tarifte bu olduğu için bunu kullanıyorum. Evde bu yoksa hiç önemli değil. Çörek otu ve susam da atabilirsiniz. Ben orijinal tarife sadık kalmak için kabak çekirdeği içi kullanıyorum. Şöyle hafif de bastıralım, yapışsın üzerlerine. Poğaçalarımız artık fırına gitmeye hazır. Önceden ısıtılmış alt üst ayar 170 derece fırınımıza pişmeye gönderiyoruz. Poğaçalarımız fırından çıktı. Benim fırınımda 45 dakikada pişti ama bu her fırına göre farklılık gösterebilir. Şimdi ilk sıcaklığının çıkması için 1-2 dakika ılımaya ve dinlenmeye bırakıyorum. Poğaçalarımız ılıdı ve dinlendi. Şimdi servis tabağımıza alalım. Gördüğünüz gibi harika oldu. Altı da üstü de gerçekten altın sarısı renkte kızardı. Hem görseli hem lezzeti harika poğaçalarımız oldu. Şimdi çocuklarımız da okullara başlayacak. Hazır gıdalardansa evinizde bu şekilde mis gibi yapıp çocuklarınızın beslenmesine de koyabilirsiniz. Onlar da eminim bayılacaklardır bu tarz beslenme şekline. İçinde havuç var, ceviz var, dereotu. Harika poğaçalarımız oldu. Poğaçalarımızın bir de iç dokusuna bakalım. Altı üstü gördüğünüz gibi harika bir şekilde altın sarısı renginde kızardı. Gerçekten arkadaşlar harika bir poğaça. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. İçi bol peynirli. Gördüğünüz gibi harika oldu. İster çay saatlerinde, ister kahvaltıda, ister çocuklarınızın beslenmesine istediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz. Ama muhteşem bir poğaçamız oldu. Görüyorsunuz nasıl dağılıyor. Tüm deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.